Selamlar arkadaşlar. Ee, yoğun istek geliyordu. Her canlı yayınımızda da sürekli söyleniyordu. Aslında defalarca makine bakımı ile ilgili anlatımlar, kısa e, geçişler, videolar hep yayınladık ama en son dünkü canlı yayınımızda da yine bir e, istek oldu. Makine bakımı nasıl yapılır diye detaylı bir video çekmemizi istediler. Onun için e, bu videoyu sizlere hazırlayacağız. Daha doğrusu son kullanıcının, yani sizlerin elinizdeki makinelere ne tarz bakım yapabileceğinizi, yapabileceğiniz bakımı, daha doğrusu e, nereye kadar bakım yapabileceğinizi, e, nerelerini yağlamanız gerektiğini anlatacağımız bir video olacak bu. Şimdi makinede misine sarılı olduğunu düşünün. Ee, öncelikle yapmamız gereken şu: avdan sonra mutlaka ve mutlaka misina ya da ip sarılı olan kafayı tuzlu sudan arındırmamız gerekiyor. Her avdan sonra yanımızda içme suyu taşıyabiliriz ya da eve geldiğimizde musluk suyuna tutabiliriz. Kalamayı tamamen sıkıyorsunuz. Kalama tamamen sıkı olacak ki içine su kaçmasın. Musluğun altına şu şekilde makineyi tuttuğunuzda o zaten akacak. Bütün tuzlu sudan arındırılacak. Ayrıca ipe ya da misinaya, kafanın ip bölümüne de e, merada yapacaksanız bir bir buçuk litrelik e, içme suyunun bir kısmını dökerek tuzlu sudan arındırma yaptığınızda e, hem ipiniz, misinanız hem de makineniz tuzdan arındığı için çok uzun ömürlü kullanıma müsait olacak. Bu bakım konusunda hani hiçbir şey yapmıyorsanız bile mutlaka bunu yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Hani yağlama kısmını anlatacağım ama makinenize hiç yağlama yapmıyorsanız bile mutlaka mutlaka tuzlu sudan arındırma olayını yapın. Tatlı suda bir sıkıntı olmuyor. Tatlı su zaten makinelere zarar veren e, bir içerik e, muhteviyatı yok ama tuzlu su, yani deniz suyu tüm makinelerde korozyona sebep olabiliyor. Her ne kadar S W, yani salt water dediğimiz türde makinelerde olsa belli bir süre sonra işte yeşillenmeler, korozyonlar vesaire oluşuyor. Şimdi avdan sonra ya evde ya da avda, av bittikten sonra su dökerek makinenin tuzunu arındırdık. Buradan da ipe ya da misinaya e, su dökerek su, e, tuzdan arındırdık. Genel anlamda bir bakım yapacağımızda bunu haftada bir ya da işte ne bileyim yapabiliyorsanız her avdan sonra da yapabilirsiniz. İlk göstereceğim birkaç yere damla yağ damlatmayı ama e, haftada bir, ayda bir, yani av yaptığınız sıklığa göre, av sayınıza göre şimdi göstereceğim bakımı da kendiniz bizzat yapabilirsiniz. Birinci kural, hiçbir şekilde makinenin içini açmıyorsunuz arkadaşlar. Kafa dahil sizin yapacağınız, yani son kullanıcıların, hobidaş arkadaşlarımızın yapacağı hiçbir bakım makinenin içini içermiyor. Ee, hiçbir şekilde siz herhangi bir şekilde makinenin işte şurasını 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 açayım da yağ dökeyim falan gibi bir şeye girmeyin. Bu bakım olayı paralı bir şey değil. Yolunuza düştüğünde uğrayın, buyurun biz burada gerekli bakımı yaparız. Kafayı çıkarıyorlar, şuna yağ döküyorlar, şuraya gres sürüyorlar vesaire falan. Hiç gerek yok. Kafayı yerinden bile çıkarmayın.
Sizin yapacağınız, yani son kullanıcının yapacağı bakım bu kadar detaylı şeyleri içermemeli. Neden? Çünkü yağlama ne kadar önemliyse aşırı yağlama da o kadar zarar verici bir şeydir. Geri vitesi bile, yani geri vitesli makinelerde geri vites kaçmasına bile sebep olabilir. Ee, bu sebeple asla aşırı yağlama yapmıyorsunuz. Kafayı, kolu vesaire bir yeri sökmenize gerek yok. Yapacağınız yağlama sadece şöyle olacak. Özel yağlar kullanabilirsiniz. Ee, ne bileyim Shimano'da, Daiwa'da bu tarz yağlar var. Ya da herhangi bir ince makine yağı, motor yağı gibi, yani bu işe uygun olacak ince yağları kullanabilirsiniz. Yağlama mantığımız, yani genel bakım mantığımız şu. Hareket eden yerler var bakın. Bu hareket eden yerleri yağlamak, dönen yerler. Şöyle ki şuradan gösterelim. Mesela bakın şurası açılıp kapandığında şurada iki tane alan var hareket eden. Şurası ve şurası. Ee, bu birer damla, sadece birer damla, birer damla buraya damlatıp şu hareketi yapmanız o aralıktan yağ içeriye sızacaktır. Önden arkadan. İkinci yer burada kalama bilyesi dediğimiz, e, misinanın makineden çıkarken kılavuz bilyesi dediğimiz e, bir bilye var. Bu bilyeyi alıştırmamız gerekiyor. Bir tane alt tarafına, sonra bu bilyeyi çeviriyoruz. Sonra ters çeviriyoruz. Bir tane de bu taraftan alt tarafına damla, birer damla atıp yine bu bilyeyi çeviriyoruz. Bu bilyeyi ip takıp iki tarafından elle de çekebilirsiniz. Bu bilyeyi çevirdiğimizde gene burayı yağlamış oluyoruz. Ee, bir sonraki yağlama, ha şunu söyleyeyim, bazı makinelerde buralarında yağlama delikleri vardır, yağlama tapaları vardır. O makinelerde e, ama bana sorarsanız yine siz yapmayın o yağlamayı. O içeriye ulaşan bir yağlamadır ve özel yağ gerektirebilir. Ee, yine sizin yapmanıza gerek yok. Yağlama tapası olan makinelerinizin de detaylı, derin e, bakımları için getirin bize. Biz zaten bunları siz bir çay kahve içerken yapabiliyoruz. Sıkıntı olmuyor. Sonra nesi var dönen? Bakın mesela burada dönen bir yer var. Hiçbir şey sökmüyoruz arkadaşlar. Hiçbir vidayı sökmüyoruz. Burayı yağlamak için burayı sökmeniz doğru değil. Çünkü o ayarı tekrar oturtamayabilirsiniz. Burada şu dönen kısma bir tane yağ damlatıyoruz. Bir damla ve bu şekilde çeviriyoruz. Ne var? Bakın burada mesela şu kapağı açıp yağlama yapıyorlar. Yok öyle bir şey. Gerek yok. Sizin öyle bir şey yapmanıza ihtiyaç yok. Yani bu işi çok iyi bilenler evet yapabilir ama dediğim gibi yani aşırı yağlama da tehlikeli. Yağsız bırakmak kadar tehlikeli. Şuralara, işte dönen yerlere, şu kolun olduğu bu yere yine bir damla damlatıp sadece çeviriyorsunuz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz yere birer damla yağ damlatıp makinenizin genel bakımını haftalık ya da aylık olarak yapabiliyorsunuz bunu. Bu e, bakım olayını bu şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu bakımı yapmadığınızda ne oluyor? Birincisi, makineyi tuzdan, tuzlu sudan arındırmadığınızda ve bu yağlama bakımlarını yapmadığınızda şurada gördüğünüz, şöyle daha net gösterebilmek adına kalem kullanacağım. Şu sarı alan, bizim kılavuz bilyesi dediğimiz alan şu anda dönüyor. İnşallah kamerada dönüşü görünüyordur. Korozyon sebebiyle donuyor. Yani e, katılaşıyor ve dönmez hale geliyor. E, dönmediği zaman ne yapıyoruz? E, sıkıntı. Misina buradan çıkarken bunu dönmeden buna sürtünerek çıktığı için zedeleniyor ve e, ipiniz, misinanız çok çabuk zarar görüyor. Bu en önemli etken. O nedenle bunu mutlaka ve mutlaka birer damla, hatta mümkünse buraya her avdan sonra birer damla damlatmanızda fayda var. Orayı nasıl çalıştıracağınıza dair bir örnek göstereceğim size şimdi. Onu da hemen iki dakikada yapabiliriz. Makineyi bir yerde sabitlediğinizi düşünün. Burayı, buraya yağı damlattıktan sonra misinayı geçiriyoruz buradan ya da ipi. Bu makinenin sabit olduğunu düşünün. Bir şekilde sabitleyeceksiniz onu ya da bir arkadaşınız tutacak. Bunu sağa sola çevirdiğimizde direkt bilyenin dönüşü görünüyor zaten, bakın. Kilitli bir bilyeyi de bu şekilde açabilirsiniz, kılavuz bilyesini. Bu şekilde çekerek hem yağı yedirmiş olursunuz hem de bilyeyi kilidini e, açmış olursunuz. Genel anlamda makinelerin yağlanması bu şekilde. Herhangi bir yerini, herhangi bir vidayı sökmüyorsunuz. Bu gösterdiğim yerlere kalama, e, özür dilerim, kılavuz bilyesine her avdan sonra mümkünse, değilse haftada bir veya ayda bir av sıklığınıza göre bu şekilde özel yağlarıyla genel bakımınızı yapıyorsunuz. Ama her avdan sonra mutlaka ve mutlaka suyla arındırıyorsunuz. Ee, bir makinenin genel bakımı e, bu şekilde yapılıyor. Daha kapsamlı bir bakımı anlatmaya gerek yok. Çünkü sökerek yapılan bakımlar serviste ya da bilen kişilerin, e, bilen kişiler tarafından yapılmalı. Çünkü söküp geri takamayabileceğiniz ya da sökerken uygun ekipmanla sökmediğiniz için bozabileceğiniz vidalar olabilir ya da aşırı yağlama yapabilirsiniz ya da gres sürülmesi gereken bir yere sıvı yağ sürebilirsiniz, sıvı yağ sürülmesi gereken bir yere gres sürebilirsiniz gibi hatalar makinenizde ciddi problemlere yol açabilir. Bu problemlerden kaçınmak için anlattığımın dışında bir bakımı son kullanıcı olarak kesinlikle yapmayın. İhtiyaç duyarsanız bize getirin, biz yaparız. Sorularınız varsa yorumlar kısmına yazın. Videonun altında bu sorularınızı da cevaplarız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Saygıyla selamlıyorum.